Değerli arkadaşlar, kıymetli dostlar, merhabalar, hayırlı bereketli haftalar, işleriniz kolay olsun. Yarıştıran mı, karıştıran mı videolarımız tüm hızıyla devam ediyor. Durmak yok, yola devam dedik bir kere. Şimdi bu TEDES konusu ve yedi yüz elli iki kilometre sıcak asfalt ihalesi konusu çok önemliydi. Biliyorsunuz TEDES'ten bahsettik, yine bahsedeceğiz ilerleyen günlerde. Bu tam bir FETÖ projesidir. Yapan bütün firmalara FETÖ'den kayyum atanmıştır ve İddia edildiği gibi Emniyet Genel Müdürlüğü, yani devletimiz bunu yapmamıştır. Ordu Büyükşehir Belediyesi dönemin, o dönemin tarafından bizzat ihale edilmiştir. Bunu detaylarıyla sonra açıklayacağız. yedi yüz elli iki kilometre sıcak asfalt yol ihalesine gelince, bu alemlere rahmet olarak gönderildiğini zanneden, kibir abidesi görevden azledilen, kerameti kendinden menkul devrik başkan ne demişti? Ya biz öyle işler yaptık, yüzde doksanını ordunun yol işini bitirdik, her taraf asfalt yaptık. Bunlar bir metre bir asfalt dökemediler, bizim yaptığımız yolların V kanalını bile yapamadılar. Yani biz hani yüz milyon T L'yi sormuştuk biliyorsunuz. Bu yüzde sıfır kırıma yakın bir kırımdan dolayı devletin, milletin, milletin cebinden, fakirin, fukaranın, yetimin, öksüzün cebinden alınan yüz milyon T L'nin nereye gittiğini sormuştuk. Geçenlerde ne duyduk? Bir de yol dört yüz kilometrede kalmış. Çok övündüğünüz, çok anlattığınız bu yolun V kanallarını bile siz yapmamışsınız ve devlet çok ciddi zararda ve mahkemelik olunmuş. Hani derler ya, şecaat arz ederken merdi gıpti sirkatin söylermiş. Bu durum aynen o.